Cilvegözü Tır Parkı ve Lojistik Köy Projesi'nde ilk adım, bölge ekonomisine güç katacak. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yapımı süren Cilvegözü Tır Parkı ve Lojistik Köy Projesi için ilk adım atıldı. Kapı önündeki tır kuyruğunu ortadan kaldırmak ve güçlü lojistik altyapısı oluşturmak amacıyla tır garajı çalışmalarına başlandı.
Başta Reyhanlı olmak üzere Samandağ, Defne, Antakya, İskenderun'da çok fazla sayıda lojistikçimiz var arkadaşlar. Biz Türkiye'nin en büyük lojistik illerinden biriyiz. En büyük. Sadece insani yardımlarda geçiş sağlıyoruz. Bir tır parkı ve lojistik projesi yapalım istedik. Proje bizimdir, yer bizimdir. Türkiye Oda ve Borsalar Birliği ile ve Büyükşehir Belediye'mizle beraber bir protokol imzaladık. Şu anda tır parkımız büyük bir hızla devam ediyor. Reyhanlı'ya, o Cilvegöz kapıya girerken sağ taraftaki o büyük alandaki inşaat çalışmasının tamamı şeye aittir. E, tır parkı projesine aittir. Yolun diğer tarafına da lojistik köy yapacağız. Şimdi bu tır parkımız da otuz iki peron beş yüz tır kapasiteli, e, yaklaşık yüz seksen yedi bin metrekarelik bir alanda inşaat çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Ee, ocağa kalır kalmaz bilmiyorum ama ocağa kadar bitireceğiz. Çünkü bizler Suriye ile her tür ilişkimizi devam ettireceğiz. Orta Doğu ile her tür ilişkimizi devam ettireceğiz. Ticari ilişkilerimizi, ekonomik ilişkilerimizi, ihracat ilişkilerimizi devam ettireceğiz. Eskisinden daha iyi olmak durumundayız. Özellikle Cilvegöz Türkiye'nin en önemli, en güçlü kapılarından biridir.